Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yeniden Energy Assault oynuyoruz. Ayrıca ben video çekmezken bayağı bir oynadım bunu. Yeni silah almıştım hatırlarsanız. Yeni silah vardı. Abi, ha, buradan niye geçilmiyor? Ha tamam, kapalıymış bura. Arkadaşlar hatırlarsanız yeni silah almıştım. Allah, bir de ben kendim başka bir silah almıştım bu oynamazken. Onu da söyleyeyim, hani abi na- nasıl sende bu silah var falan demeyin. Ben kendim almıştım. Ay. Ben körüm galiba. Neyse, dokuz dakika var maçın bitmesine. Bu galiba tek ilk ilk ve tek tur olacak çünkü e, videoları zaten on dakika falan çekebiliyorum. Arkadaşlar neden? E, çünkü e, fazla on dakikadan falan fazla çekince YouTube çok uzun bir video yapmışsın deyip yüklemiyor. Arkadaşlar o yüzden on on beş dakika falan çekmeye çalışıyorum. Ama belki on, on beş dakika olabilir. Onu da güvencesini vereyim. Abi, abi, yandık, bittik, kül olduk, gittik. Yok, şuradan yukarı çıkalım. Arkadaşlar bir dakika, tamam. Hmm. Aa, duvar arası. Aa, doğru, ben de sıkabiliyorum. Neyse. <laughs> Bre. Tam bir bre moment. Allah. Anam. Arkadaşlar sabah sabah körü on on bir. Pazar. Zaten dokuz tatile girdik. O yüzden videoları erken atıyorum. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar sadece bu haftalık olacak bu arada. dokuz tatil bitince yine eski versiyonuma geri döneceğim. Eski klasik bana geri döneceğim. dokuz tatil diye artık videolar erken geliyor şu an. Ayrıca dokuz saat bitince, tekrar söyleyeyim, dokuz saat bitince eski halime geri döneceğim. Video eski düzen, eski video gelme sürelerine geri döneceğim. Arkadaşlar o yüzden meraklanmayın. Yahu niye videolar akşam falan gelmiyor diye. Allah. Hmm, tamam. Mükemmel silah kullanmanın zaman. Ne diyorum ben ya? Mükemmel silahı çıkarmanın zamanı geldi. Tamam. Bir daha ben şarkı efekti yapmayayım.
Ha, arkadaşlar bir de eğilmeyle şeyi buldum. Ee, şimdi C bilgisayarda oynuyorsanız C, C iki kere basıp eğilebiliyorsunuz. Ee, C'ye bir kez basıp e, kalk sadece eğilebiliyorsunuz. E, C'ye iki kez basarsanız e, bir yere yatıyorsunuz. Yerde sürünüyorsunuz. Ben şurada göstereyim. X'e basınca da mesela iki kere C'ye bastım. İki kere X'e basarsam ayağa kalkıyorum. Mesela yanlışlıkla iki kere C'ye bastınız bilgisayarda. X'e basıp eğilebiliyorsunuz sadece. Sonra istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi telefonda ben nasıl oluyor hiçbir fikrim yok. Ben bilgisayardan çektiğim için tüm videoları, bu tüm videoları ben bilgisayardan çektim ve her oyunu bilgisayardan oynadığım için ben de C X, siz telefondan oynuyorsanız artık ben bilemem. Arkadaşlar onu da kendiniz bulun. Ya da belki telefonda yoktur. Bir daha. Şu yukarı çıkıp ateş edeyim. Hı. Uy. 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 Tamam. Neyse. Dur. Tık. Heh, yapmazsam olmazdı. Yapmazsam içimde kalırdı. Hı. Ya. İkide bir ölmesem tamam da. Heh, tamam. Bugün ben bir dokuz tatil diye nooblaştım herhalde. dokuz tatil diye ben saldım galiba. Oğlum adamlar duvarın içinden geçmiş ya. Selam. Tamam. Devam edebiliriz. Tamam. Tamam. Tamamdır. Şimdi koş. Bir kırmızı. Uy. Bunu yapmamı siz istediniz. Ama önce yüksek bir yer bulmalıyım. Şuraya gibi. Çıktım. Ha, şuraya çıkayım. Oradan iyidir. Oraya iyidir. Bana daha yüksek bir yer lazım. Neyse. Koş. Burası galiba üç katlı falan. Abi. Hmm, tamam, bunu siz istediniz. Tabancayı indireceğim size.
on beş yanım kaldı, bari az soluklanayım. Tamam. Ayrıca sağır olduysanız kusura bakmayın. Hu hu hua hu. Evet. Su tabanca gücü. Tabancayla kafanıza sıkarım. Tabancayla sıkarım ula. Ula tabancayla kafanıza. Puh. Ula tabancayla kafanıza sıkarım. Ula tabanca. Bu, bu ikisi A F K galiba. Tamam, bu bizdenmiş. Ay anam. Üh. Uh. İşte. What? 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 Tamam. Hemen bir te te teçhizatlara bakayım da alabileceğim bir şey yok galiba. dört yüze altı yüze G on yedi alacaktım ben. Tamam. Öh. Tamam. Abi korktum ya. Su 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 su. Şans Bismillahirrahmanirrahim. Korktum ha. Vallahi billahi korktum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben de Bismillahirrahmanirrahim oldum bir an. <laughs> Korktum. Geber. Al geberirsin böyle. Tamam, tam olarak bundan bahsediyorum işte. Hah. Hmm. Ya tabelayı adam sandım. Puh. Puh sana tabela. Puh. Ayrıca gördüğünüz tabelaya tükürüm burada. Kırmızı sanıyorsunuz. Mavisiniz ve onu gördüyseniz ve kırmızı sandıysanız sonra tabela olduğunu anlayınca puh yapın.
Allah'ım sana geliyorum. Tamam, büyük silah çıkarmamı siz istediniz. Aa, evet büyük silah bu. Çok da büyük olmasa da yine de bana yetiyor. Maç bitiyor ama. Heh. Sü. Bakıp üçüncü olmuşum. beş kille. beş kille ikinci olmuşum. Oha. Neyse evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı ve bildirim zilini çalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.